Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri, yine yepyeni güzel bir videoyla karşınızdayız. Evet, Galatasaray'ın artık şampiyonluğa sadece bir puan kaldı. Bir puan sonra kalan üç maçta alacağı bir puanla şampiyonluğu ilan edecek, artık yüzde doksan dokuz nokta dokuz şampiyon diyebiliriz. Tabii ki matematiksel olarak yüzde yüz diyemiyoruz ama bu lig artık bugün itibariyle sona erdi. Galatasaray Trabzonspor iki sıfır mağlup ederek aslında hem ligi bitirdi hem de kupa finali içinde artık Galatasaray çarşamba günü kupayı alarak çifte kupa zaferi yaşamak istiyor. Sevgili dostlar, lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz bizim için önemli. Evet, bu akşam e, Trabzon'da oynanan e, maçı konuşacağım çok kısa. Ondan sonra gündemi konuşmak istiyorum. Şimdi Trabzonspor deplasmanda ilk yarı Galatasaray e, gol atmayınca maç sıfır sıfır sona erince ilk yarı sosyal medyada e, Galatasaray taraftarlarında böyle bir uğultu gördüm, bir e, istemkar tweetler gördüm. Ya bunun nedenini anlayabilmiş değilim. Arkadaşlar, Galatasaray e, üç dört gün sonra daha doğrusu bir kupa finali oynayacak. Ve bu bugün de e, takım aslında e, rehavetten ziyade sıfır sıfır oynayan bir Galatasaray vardı. Çünkü Galatasaray bir puan yeterliydi. Trabzonspor'un da kazanmak için bir amacı yoktu. Kendini yormayan bir Trabzonspor vardı. Ee, birkaç tane as oyuncusunu oynatmamıştı Fatih Tekke. Yani bu bugünkü maç aslında biraz prestij maçıydı. Galatasaray sıfır sıfır oynayayım, atarsam kazanırım, atamazsam da Kayserispor yenip şampiyonluğumu ilan ederim e, açısından baktı. Evet, birkaç oyuncumuz mesela Şalay, Barış gibi oyuncular bugün kötüydü ama ağır eleştiri anlayabilmiş değilim. Bu saatten sonra futboldan ziyade alınan puanlar önemli. Yani Galatasaray bugün mükemmel oynayıp kaybetseydi daha mı iyi diyor. Rolanti'de oynayıp bir sıfır kazansan yine şampiyonsun. Fark eden bir şey yok. Bu saatten sonra e, bu önemli değil. Bakın e, hatta ben şöyle düşünüyorum. E, bir önceki videomda şundan bahsetmiştim. Kupa finalinin tarihi muamma. Çok zamansız bir tarihe konulmuş. Yani Galatasaray bu akşam kaybetseydi hafta içi kazan veya kaybet fark etmez. Kazansan e, rehavet havası oluşacak. Kaybetsen moral bozukluğu yaşayacaksın. Hem ligden kupa finalini kaybetmişsin. Hafta sonu Kayserispor'a karşılaşacaksın. Puan farkı beş. Bir anda e, bir e, düşüş başlayabilirdi. Öyle bir tarihe koymuş ki federasyon kupa finalini. Hani Galatasaray'ın böyle kırılma noktası olabilecek bir yere koymuş kupa finalini. Ama Galatasaray bu akşam e, buna izin vermedi. Hafta içi kazansan, e, rağbet de oluşsa kalan üç maçta bir puan seni şampiyon yapacak. Ayrıca Bu akşam Galatasaray'ın, ben herkesin farklı düşünüyorum bugünkü maçı. Kimisi diyor ki keşke iyi bir futbolla kazansaydı Galatasaray. Ama bence bu yanlış bir düşünce. Bana göre, yani sizin fikrinizi ben bilmem ama Galatasaray'ın bu akşam zorlanması, aynı zamanda maçı geç koparması bence doğru oldu. Niye söylüyorum bunu? Çünkü Galatasaray bu akşam ilk yarıda maçı koparsaydı üç sıfır dört sıfır gibi bir skorla kazansaydı hafta içi final maçına daha rehavet havası çıkardı. Ne de olsa biz bu takımı yeneriz açısından bakarlardı. Ama bu akşam zor kazanması bu takımın finale, finale daha iyi hazırlanacağı, e, final maçını daha çok ciddiye alacağını, final maçına daha iyi bir taktikle, daha hırslı bir taktikle hazırlanacağının aslında işaretidir. Galatasaray, evet Trabzonspor zor bir rakipmiş. Ee, birkaç as oyuncusu oynamamasına rağmen zorlandık. Hafta içi daha hırslı bir oyunla e, biz bu finali kazanırız açısından bakacak. Bence Galatasaray'ın bugün zor kazanması çok daha e, iyi bir e, maç oldu. Bana göre, benim şahsi fikrim bu. Hatta ben skor tahmini sıfır sıfır demiştim bu maç açısından. iki sıfır oldu. Şimdi bunun dışında şunu söyleyeyim. Bakın Galatasaray bu sezon e, bu rezil hakemlere rağmen, bu rezil federasyona rağmen, o kadar operasyon yapmasına rağmen, e, Merkez Hakem Kurulu'na rağmen, algılara rağmen, tiyatrolara rağmen Galatasaray şampiyon oldu. Ben şampiyon oldu diyorum artık bu saatten sonra. Hani bazıları erken diyor ama şampiyon oldu Galatasaray. Bütün düzeneyi, bütün operasyonları yıkarak buraya geldi Galatasaray. Birçok maçta Galatasaray'ın önü kesildi. Bakın Galatasaray bu sene tek bir mağlubiyet elde etti. Bunun nedeni yine hakem. Beşiktaş deplasmanında Galatasaray her ne kadar kötü oynarsa oynasın verilen kırmızı kart skandal bir karardı. Galatasaray hakemleri yenerek buraya geldi. Federasyonu yenerek buraya geldi. Fenerbahçe yabancı hakem istedi, federasyon verdi. Fenerbahçe yabancı var istedi, federasyon verdi. Fenerbahçe ne istediyse bu federasyon bunları verdi. Buna rağmen Fenerbahçe, federasyon Fenerbahçe'nin dediklerini yapmasına rağmen sürekli algı yaptılar. Sürekli e, federasyonu kötülediler. Halbuki Ali Koç diyor ki Hacı Osmanoğlu benim çok yakın arkadaşım da çok seviyorum kendisini diyor. Bakın sadece bu değil. Başakşehir maçına bakın. Fenerbahçe'nin normalde bu maçı kaybetmesi lazım. Yani baktığımız zaman e, Başakşehir'in kazanması gereken bir maç. Yani Trabzonspor için bu bir prestij maçı ama Başakşehir için değil. Başakşehir Avrupa Kupalarına oynuyor. Ama Başakşehir de Çağdaş Atan Fenerbahçe'ye karşı on iki maçta sıfır galibiyet. Fenerbahçe'ye karşı galibiyet yok. Bırakın galibiyeti, Fenerbahçe maçında yedek kulübesinden çıkmayan bir Çağdaş Atan var. Heyecan yapmayan, panik yapmayan, hırs yapmayan bir Çağdaş Atan var. Ama Galatasaray maçlarında e, sağ kenarına durmayan bir Çağdaş Atan var. Sadece bu mu değil. E, ilk yarım saat e, dokuz kişi kalması gereken bir Fenerbahçe var. Maç boyu toplam üç kırmızı kart görmesi gereken bir Fenerbahçe var. Kostić rakibinin kulağını çekiyor ama kart dahi görünmüyor. Talisca aynı şekilde. E, diğer işte stopere aynı şekilde Aston Villa'dan gelen. Yani e, birçok e, denklem var. Ama bu denklemde sürekli Fenerbahçe lehine yapılan hatalar var. Son bir yılda kırmızı kart görmeyen Fenerbahçe var. Yani e, hocaları Mourinho desen sürekli Türk futbolunu, Türkiye'yi, federasyonu kötüleyen bir e, teknik direktör ama hiçbir şekilde ceza almayan bir e, kişiden bahsediyoruz. Galatasaray bütün bu düzenekleri, bütün bu op- operasyonları yıkarak buraya geldi. Ve beşinci yıldızını bu şekilde takmış oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim beşinci yıldız için. Bu saatten sonra Galatasaray'ın artık e, şunu söyleyelim, benim yönetimle tarafından aldığım bilgi doğrultusunda konuşuyorum bunu. Galatasaray'ın bu saatten sonra e, ligden ziyade Avrupa kupalarındaki başarıyı konuşmak istiyor. Okan Buruk'un son üç e, yıldaki, hatta iki yıldaki e, Avrupa kupalarındaki başarısızlık açıkçası e, yönetim tarafından e, bir uyarı çekildi Şubat ayında Okan Buruk'a. Çünkü Okan Hoca'nın evet lig iyi ama Avrupa kupalarında kendini toparlaması lazım. Okan Hoca'nın şöyle bir planı var. Yaz döneminde bir eğitim almayı planlıyor. Yine yurt dışında Almanya'da planladığı bir eğitim var. Biraz daha kendi gelişmek açısından yine bir eğitim alacak. Galatasaray bu sene Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacak. Bu yüzden Galatasaray iyi bir kadro kurmak istiyor. Ve e, tabii ki Galatasaray'ın planı şu. İlk kamp dönemine yıldızları yetiştirmek istiyor ama e, olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Çünkü zor bir e, transfer dönemi olacak Galatasaray açısından. Çünkü Galatasaray bu sene daha çok nokta atışı transfer yapacak. Bakın e, kanat transfer yapacak. Dünya çapında bir kanat transfer yapacak. Osimhen transfer için e, Fabrizio e, bugün bir açıklama yapmış YouTube kanalında. İşte Napoli'ye geri dönecek ama Napoli'de oynamayacak. İngiltere gidemiyor maaşından dolayı gibisinden bazı açıklamalar yapmış. Yani Galatasaray yine bir ihtimal. Real Madrid istiyor. Paris istiyor. Chelsea istiyor. Ama tabii ki Suudi Arabistan'dan gelen teklifler var ama şu anda Osimhen'in önceliği Galatasaray. Yani Galatasaray bonservis sorunu çözebilirse ki Napoli, Barış Alper ilgisi var orada. Hani takas formülünde bir e, anlaşma olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunu zaman süreç gösterecek. Ama Galatasaray'da bir Osimhen planı var. Seneye Icardi dönecek. Yani Icardi ile Osimhen arasında çok büyük bir fark var tabii ki. Icardi daha çok e, sistem oyuncusu. Osimhen daha çok e, hani her türlü oyun planına uyan, kontra atak, hızlı, e, yüksek toplar e, gibi birçok oyun formatına uyan bir oyuncu. Ama Galatasaray'ın bu önümüzdeki sezon uzun toplardan ziyade biraz daha sistem takımı olması e, hepimizi mutlu edecektir. Ama tabii ki bunları zamanı geldiği zaman konuşacağız. E, yani Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyonluğu, beşinci yıldızı hayırlı ve uğurlu olsun. Galatasaray'ın beşinci yıldız bayrakları arkadaşlar basılmaya başlandı. Ve Galatasaray'ın yeni sezon formalarında da beşinci yıldız e, hazırlıkları yapıldı. Birkaç gün içerisinde de bu basımlar yapılacak. Haziran ayı itibariyle zaten e, yeni sezon formaları satışa sunulacak. beş yıldızlı e, logoyla. Bakalım bu beş yıldızlı logo nasıl olacak? Merak ediyoruz. Kimisi direkt beş yıldız, kimisi beş yıldızı üstte e, diye düşünüyor. Kimisi ortaya. Bilmiyorum yani farklı farklı formasyonlar var. Bunları tabii ki e, resmi e, hesaptan bekleyeceğiz. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Bir kez daha hayırlı ve uğurlu olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ve abone olmayı unutmayınız.
Gol Var sundu.